Selamlar çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden Five Nights at Freddy's 2'ye devam ediyoruz efendim. Aşağı tarafta biricik Twitch chatimiz sizlere gördüğünüz gibi bol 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 selamları var. Almamız gereken dersleri aldık. Öğrenmemiz gereken şeyleri öğrendik mi? Hayır. Ama ne yapacağız? Deneme yanılma yöntemleriyle öğreneceğiz. Bu oyun benim panik atağımı tetikler mi? Kesinlikle. Anksiyetemi tetikler mi? Neden olmasın? Zaten kendisi tetiklenmeyi bekliyor bir köşede uykuda biliyorsunuz ki. Ama bakalım. Bir kez daha burada MTG Games efendim Türkçe dublajı için teşekkür ederim. Arkadaki ses aşırı hoşuma gitti. Keşke oyunlar Türklerin de oyun oynadığını fark etseler ve bizlerin de dil destekli bir şekilde bu oyunları oynamamıza şans tanısalar, fırsat verseler. Ama malumunuz yapacak da bir şey yok. Gece 3'ten devam ediyorum. Evet. Hadi bakalım. Bu arada fark ettiyseniz müzik kutusu daha da artık hızlı yani artık iyicene sapıttı. Anne! Beni aramadınız. Niye beni aramadın? Çık çık kalkmış mı? Geliyor gene bir şey. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Foxy merhaba. Ay, nasıl tatlısın. Ay maşallah pek şeker bu. Vallahi çok tatlı ya. Gitsene. Git be git. Görmek istemiyorum ya seni. Ya ya ho. Şu paputtan beni öyle bir korkuttunuz ki paso ona bakmak istiyorum. Paso müzik kutusu sarısım var. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Foxy sen full gelsene böyle ya. Sırf sen gel ama diğerleri gelmesin mümkünse.
Hello.
Ah ah alo. Hello. Ay ben korkarım ya. Niye ben bu oyunları oynuyorum ki? Enes yaptırıyor ha. Benim yok yani bunları oynamak gibi bir niyetim. Allah'ım bir şey geldi. Yok gelmedi, yalan konuştum. <laughs> Panik oldum. Panik oldum. Alo. <laughs> Bir şey geliyor. Karşıdan geliyor bir şey.
Geliyor Allah'ım, geliyor kız. Bu da geliyor. Chica, old Chica geliyor. Bu da geliyor. Ha gelin gelin. Bir sen eksiksin. Sen de gel hayatım. Hello. Ya ne? Gelmesin istemiyorum. Bir şey geliyor. Bizim kız geldi, dur. Şunu hemen müzik kutusunu sarayım. Takacağım maskemi. Gelmeseniz olmaz mı? Aa! Müzik kutusu sarıyordum. Pislik. Pislik. Müzik kutusu ya. Sarmayayım mı? <laughs> Sakin ol. Masum dön. <laughs> Allah'ım. Kalp krizi mi geçireyim ya? Ya Foxy ne biçim insansın ya? Ne istedin benden? Aptal müzik kutusu. <laughs> Gerçekten öyle. Tamam zaten şimdi gelen olmaz da. Ha geliyor geliyor. Aa, ben size oyunumu bilmiyorum. Biraz şunu sarayım. Acık sardım acık. Geldim Foxy. Foxy hoş geldin. Pıtı pıtı pıtı. Hiya hiya ho. Ya bunu şimdiden sarıyorum ki. Hepsi çıktı yola. E peki bir şey söyleyeceğim. Ben hiç kameraları kontrol etmesem. Full buradan böyle yakalamaya çalışsam. Ha geliyor. Gene geliyor. Defol. Defol. Seni istemiyorum.
Ben bittim. Mahvoldum. Geliyor geliyor geliyor. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Buna maske miydi bu? Bu içeri geldiği anda mı takıyorduk bunu maskeyi? Maske. Ne zaman takacağım ben maskeyi? Şimdi taksam. Abi müzik kutusu gidiyor. Belası. Allah'ın belası seni. Chica. Aa, lütfen git ya. Ya git. Ya. Ya yapma ya. Müzik kutusu. Allah'ım müzik kutusunu halletmem lazım. Ya ne hazır ol geliyor ya. Hayır hiçbir şey gelmiyor ya. Lütfen susar mısınız? Foxy kardeş ne olur git. Allah belanızı versin ya. Hemen müzik kutusunu sarsam hızlıca. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ay! Maske tak. Çok maske tak yere.
Hadi bir daha deneyelim. Bak. Of. Tükendim Allah'ım, tükendim ya. FNAF 4 daha da mı beter? <laughs> Allah yardımcınız olsun. Sensin o kardeşim, sensin o. <laughs> Devam. Sakin ol benim. Şimdilik sağdan soldan kimse gelmeyecek. Bir tek gelirse buradan Foxy gelecek. Abi ne kadar hızlı azalıyor, bakar mısınız? Ben şimdi ne bok yiyeyim ya? Ne yapayım ben şimdi? Ha, geliyor. Gelmeden önce bu arada Foxy sinyalini de veriyor ha. Diyor yani ben geleceğim diye. Abi bu beni çok kötü yapıyor ya. Geliyor bak gene gene. Ben bilmiyorum lan sen geldin. What? What? <laughs> İkisi birlikte geldi. Ya Foxy. What does the fox say? Refleks çok önemli benim. Refleks. <laughs> Refleks is coming. Şimdi takacak mıyım hemen? Abi müzik kutusu gidiyor. Abi sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. İçeri girince takmayacak mıydım? Ben full maske takılı gezemiyor muyum ya?
Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara. Geliyor gene. Ben hemen sarayım o sırada.
Hello.
Hello. Fox hoş geldin canım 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 canım. Ve benim Fox'im gelmiş. Nere nere gelmiş. Vay benim Fox'im gelmiş. Nere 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 gelmiş. Tetikliyorum beni. Reflex is coming. Lütfen Reflex is coming klibimi görebilir miyim? <laughs> Reflex is coming. <laughs> Yakalanıyorum. Tetikliyorum beni. Yakalanmam çok özel bu arada. <laughs> Ay. Nerede hikaye anlatılıyordu ya, duygusal hikaye? Orada bir hikaye anlatılıyordu ama sen ö falan yaptın. Orada duygusal bir hikaye var. Nerede ya? Ve diyor kendi geziyordu. Anam ben oyunu oynamadım ki, ben nereden bileyim ne hikayesi anlatıyor bana. Orada ben Puppet'ı mı takip edecektim? Ben ondan kaçayım diye şey yaptım arkadaşlar. Ben korkarım, ben kaçarım. Ben piksel artından bile kaçarım yani. Anlatabiliyor muyum?
Böyle bir şey olamaz. Ay böyle bir şey. Abi! <laughs> Böyle bir şey olamaz. Aa saçmalık yani. Benimki de şu an çok şov var biliyor musunuz? Abla dedem bayıldı. <laughs>